1960 yılına kadar dokunan Kemaliye yöresine özgü Gazenne kumaşının iplikleri kök boyası ile boyanıyor, %100 pamuk ve kendine özgü çizgiler bulunuyor. Gazenne kumaşının yerel ürün olarak turizme kazandırılması suretiyle sosyoekonomik kalkınmaya katkı sağlamak ve kadınların istihdamı hedefleniyor.
Kemaliye'nin gizli kalmış Gazenne kumaşının tanıtımına katıldık. Bu kumaşı ben hiçbir yerde görmedim. Aslen Çorumluyum ve İstanbul'da yaşıyorum ama ilk defa burada görüyorum. Dokuması pek zor değil aslında. Bence diğer tüm öğrencilere ve gençlere ve yetişkinlere bu kumaşın tanıtımı ve yapımının öğretilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Buradaki el emekleri, el işçilerini, Gazenne kumaşının nasıl yapıldığını, hangi emekler harcandığını gördük. Ve bu kumaşın birçok yerde kullanılıyor, daha da kullanılması gerekiyor ve birçok öğrencilere, öğrenmek isteyen herkese öğretilmesi gereken bir işçilik.
Burada yöresel bir kumaş dokuyoruz. 2010 yılından beri bu atölyeyi kurduk. Devam ediyoruz hanımlar olarak. 12 bayanız. 12 kişiyle dönem dönem kurs açıldı. 3 yıldır da ben burada kurs hocalığı yapıyorum. Bu yıl açılan kursumuz bir ay oldu. Hemen hemen birçok kişi de burada dokumayı öğrendiler. Dokuduğumuz kumaş yöresel bir kumaşımız. Gazenne kumaşı. Atkısıyla çözgüsüyle pamuklu bir kumaş. Coğrafi işaret almış bir kumaş. Desenlerini kendimiz zaten uyarlıyoruz. Eskiden gördüğümüz kumaşlara uyarlıyoruz. Aynı desenleri üretmeye çalışıyoruz.